Merhaba krallarım ve kraliçelerim. Ben ERVA. Bugün sizlerle birlikte kitap alışverişi. Aslında şu üstteki poşet var ya, bu arada böyle aldığım kitaplar ama videolarını çekmedim. Böyle uzun bir video yapabileyim diye. Bunları da bugün yeni aldım. Hepsini topladığımızda 8 tane kitabımızı bugün size göstereceğim. Yine aldım 8 kitap. İlk öncelikle topladığım 2-3 gün boyunca günlerce alışveriş yapıp da video için sakladığım çekimler için 2-3 kitap var. Şimdi bunları hemen yapalım. Hatta poşet bile bunların değil. O zaman birinciye başlıyorum. Bunu Adora Yağmur'dan görmüştüm. Çok seviyorum, şey anlatmıştı falan filan. Hoşuma gitti. Netflix dizisi falan da vardı. Alayım, okuyayım, sonra Netflix dizisini falan izleyeyim dedim. Çok sevdim. Şu an okumaya başladım, sonra biraz okumadım, unuttum. O yüzden en baştan başlayacağım daha sonra. Gece Kütüphanesi. Buna daha başlamadım. Bunu da yine Adora Yağmur'dan görmüştüm. Daha çok Adora Yağmur'un kitapları var <laughs> burada. Bu da yine böyle bir kitap. Bunu da anneannem <laughs> karne hediyesi olarak aldı arkadaşlar. O gün hatta bu kitapları almadım dedim. O gün Kübra Kirazberk'in, yani yazarın gittiğim AVM'de neydi? Adını unuttum lan. Buluşması vardı. İşte imzaladım şey falan. Onu aldım. Hatta imzaladığını göstereyim. Böyle bir işaret bir şey yaptı. İmzası da böyle bakın. Bugün hatta bu kitabı biliyordum ama almayı düşünmüyordum. Ama alayım dedim. Şöyle posteri mesela. Posteri de böyle bakın. Çok güzel. Ayrı da bu şekilde. Ciltleri şöyle arkadaşlar. Bu ikinci kitabın cildi. Arkası böyle bomboş. Şurada şöyle bir yazısı falan yazıyor. Bu da birinci kitabın cildi. Daha sönük çiçekler var. Yine bunun böyle. Rengi güzel. Ya kesin kitapla ilgili bir şeydir bu renklerin şey olması ama okumak için bilmiyorum. Şimdi gelelim bugün aldıklarıma. Bir çıkardım. Şimdi ilk öncelikle şunlar başladım. En sona en çok izlediklerimi saklayayım. Bu birincisi, bunu öğretmenime aldım. Umarım benim videoyu paylaşacağım ama umarım videoyu görmez ve sürprizini öğrenmez. Öğretmenimin doğum günü olacak. Onun için böyle bir kitap seçtim. Umarım görmez. Çünkü kanalımı takip ediyor olabilir, çok bilmiyorum. Bu da Şermi Yaşar'ın yeni kitabı. Çok merak ediyordum. Ve Şermi Yaşar, yani bu Şermi Yaşar beni duyuyorsa ayraçları daha çok eklemeli. Ayraç tasarımı çok tatlı olmuş. Bayıldım. Altta böyle Spotify gibi bir şey var. Böyle bir like şey yapmış. Yani tam telefon oynayan bir çocuğun şeyi bence bu. Çok güzel. Telefon oynayan çocuklar kesinlikle alması gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Kesin. Şermi Yaşar zaten kitaplar çok hızlı bitiyor. Çok eğlenceli kitaplar. Ben bayılıyorum. Şimdi gelelim. Dın dın. Asıl bu alışverişi yapmama nedenine. Reven. Neden? Çünkü Selin Solaris sonunda <laughs> imza takvimine Ankara'ya eklendi. Yakında Ankara'ya gelecek. 25 Ekim olması lazım.
Onun için kitaplarını aldım. Öyle. Ay bir de size bir şey soracağım. Posteri falan yok dedim çünkü bende poster yok burada. İkisinde de yok. Böyle. Böyle şeyi. Ay, çok güzel. Bayılıyorum gerçekten. Selin Solaris'in kalemini okumamıştım. Bugün okumak inşallah okuyabileceğim. Böyle de bir de yan kapağı almıştı, hatırlıyorsunuz. Bilenler vardır. Gerçekten aşırı tatlı, çok güzel gözüküyor. Ben diğer kitaplardan farklı da zaten bu. Ben bunu çok beğendim. Bir de gelelim Reva'nın. Lan bir sürü kitap olunca devrildi. Bir dakika şöyle düzelteyim. Ops. Tamam. Ve gelelim Reva'nın peşine. Şimdi mi öyle bir şey. Anlamadım yine. Bunun da şeyi böyle. Haritada biraz ürün varisi güncellenmiş gibi bir şey gördüm. Çok anlamadım harita okumadığım için onu yine. Bunun arka kapak şeyini de göstereyim. Bak gördüğünüz gibi bunda posteri yok arkadaşlar. Bu da böyle. Çok güzel olmuş. Kitabın da şu parlama şeylerini çok seviyorum. Şu parlama var ya. Belki kamera çok belli olmuyor ama çok güzel gözüküyor. Ben gerçekten bayıldım. Ama burayı ben daha çok bu şekilde kullanırım. Böyle kapatırım. Böyle. Çok güzel ve aldığım kitapların hepsine geçelim. Üf. Şimdi şöyle dizip size göstermek istiyorum. Bakar mısınız? İnanmıyorum. Çok fazlalar. Çok güzeller. Bir sürü kitabımız oldu. Umarım bunları da severek okurum. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.